Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca A1 sınavı, Aile Birleşimi sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Çayınız, kahveniz, defteriniz, kaleminiz hazırsa dersimize başlayalım. Siz bir tenis kursu yapmak istiyorsunuz ve bayan nokta noktaya yazınız. Buradaki soy ismi sizin oluşturmanızı istemişler. Neden? Kurs hakkında bilgi isteyin ve fiyatı sorun. Kelimeleri tek tek bakalım arkadaşlar. Sie resmiyet bildiren siz, möchten istemek, bir tenis kursu yapmak. Schreiben an ile birlikte kullanılır. Bir yere, bir kimseye yazmak anlamında. Yazınız siz, Sie nezaket, kibarlık, resmiyet bildiren siz, bayan nokta nokta demiş. Ben burada Müller soy ismini seçtim. Schmidt diyebilirsiniz veya normal herhangi bir soy isim de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Neden? Neden yazıyorsunuz? Ben bir tenis kursu yapmak istiyorum. Bu yüzden size yazıyorum. Bilgi için kurs, kurs için bilgi. Lütfen bana kurs hakkında bilgi verebilir misiniz? Bir konu hakkında bilgi isteme cümlemiz vardı. Hep mektuplarda geçiyordu. Können Sie mir bitte Information über nokta nokta geben. Hemen buraya ne yapacağız? O nokta nokta kısmına den kursu yapıştıracağız. Preis fiyat demek. Fiyat sorma neydi? Was kostet veya wie viel kostet şeklinde de fiyat soruyorduk. Bakalım mektubumuzu nasıl yazmışız. Sehr geehrte ile başlıyoruz Frau varsa. Frau dedim. Sehr geehrte Frau Müller soy ismi ben yazdım. Genellikle son yıllardaki mektuplarda soy ismi buraya veriyorlar. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim. Eğer vermezlerse Frau deyip nokta nokta koyarsa eyvah kime yazacağım diye endişelenmeyin. Hemen siz herhangi bir soy isim buraya oluşturun ve benim tercihim Müller veya Schmidt Alman soy ismi yazmanızı öneririm. Normal bildiğiniz herhangi bir soy isimle yazabilirsiniz. İlk cümleyi aldık noktaya kadar ve kendimize göre uyarladık. Siz bir tenis kursu yapmak istiyorsunuz cümlesini ben bir tenis kursu yapmak istiyorum şeklinde yazdık. Sie'yi ich yaptım. Möchten'ı da ich'e göre çekimledim. Ben istiyorum bir tenis kursu yapmak. Bu yüzden yazıyorum ben size. İkinci soruya geçtiğimde, ikinci öncüle geçtiğimde lütfen bana kurs hakkında bilgi verebilir misiniz cümlesini oluşturdum. Können ebilmek, yetenek ve ricalarda kullanılır. Buradaki anlamı rica. Eğer bir cümlede bitte varsa zaten o cümlede rica vardır. Ebilmek siz bana lütfen bilgi hakkında kurs vermek.
Was kostet veya wie viel kostet fiyat sormaydı. Burada neyin fiyatını soracağız? Tabii ki kursun, kursa yazdığımız bir mektup. Was kostet der Kurs, kursun fiyatı nedir? Ya da wie viel kostet der Kurs tercih edebilirsiniz. Hangisini yazmak isterseniz, hangisine alışkın olduysanız fiyat sorma konusunda onu tercih edebilirsiniz. Hiçbir fark yok. Bir cevap rica ediyorum dedik. Bitte um rica etmek. Ben rica ediyorum bir cevap. Buraya istersek, dilerseniz şimdiden teşekkürler anlamına gelen Danke im Voraus yazabilirsiniz. Fakat şart değildir arkadaşlar. Saygılarımla dedik ve isim soyisim yazmayı unutmayın. Resmi bir mektup, resmi mektuplarda isim soyisim yazıyoruz. Diğer mektubumuza bakalım. İki mektubumuz var burada. İkisi birbirine çok yakın. O nedenle ardı ardına aynı videoda olsun istedim. Burada da arkadaşlar diyelim ki derste bunu çalışmıştınız. Bu çıktı. Yazabilir miydik? Yazabilirdik. Burada Tennis Kurs machen yerine Fußball spielen gelmiş. Diğerleri aynı bilgiler demiş. Burada da ne zaman başlamak istediğinizi söyleyin demiş. Resmiyet bildiren siz, istemek, futbol oynamak. Siz futbol oynamak istiyorsunuz. Yazınız. Schreiben an ile birlikte kullanılır. Birine bir yere yazmak demektir. Yine nokta nokta diyor. Soy ismi siz diyor bulun. Yine Müller soy ismini tercih ettim. Neden? Neden yazıyorsunuz? Ben istiyorum futbol oynamak, bu yüzden size yazıyorum. Bilgiler demiş. Bilgi isteyeceğiz. Futbol oynamakla ilgili ne isteyebiliriz arkadaşlar? Bana fiyat hakkında bilgi verin veya futbol kulübü hakkında bilgi verin şeklinde oluşturdum. İkisinden birini tercih edebiliriz. Söyleyiniz. Sagen söylemek, Sie resmiyet bildiren siz, wann ne zaman, anfangen başlamak. Ne zaman başlayacağınızı veya başlamak istediğinizi söyleyin. Bakalım. Yine Frau varsa sehr geehrte ile başlıyorduk. Sehr geehrte Frau Müller. Saygıdeğer Bayan Müller demek. Virgül unutmadık. İlk cümleyi küçük harfle başladım. Şuradaki cümleyi siz istiyorsunuz futbol oynamak cümlesini ben istiyorum futbol oynamak şeklinde hemen aşağı aldık. Sie'yi ich yaptık. Möchten'i i'ye göre çekimledik. Fußball spielen noktamızı koyduktan sonra bu yüzden yazıyorum ben size dedik. Deshalb schreibe ich Ihnen. İkinci, yani neden yazdığımı şurada oluşturdum. İkinci kısımda bilgi isteyin. Können Sie mir bitte Information über nokta nokta geben? Bir konu hakkında bilgi isteme cümlesiydi. Können e bilmek, Sie resmiyet bildiren siz, mir bana, bitte lütfen bilgi hakkında, fiyat hakkında bilgi verebilir misiniz? Ya da futbol kulübü demek, Fußballverein. Futbol kulübü hakkında veya fiyat hakkında bilgi verebilir misiniz? Çünkü futbol oynayacağım. Onunla ilgili ne bilgisi isteyebilirim? Fiyatını sorabilirim veya futbol kulübü hakkında bilgi isteyebilirim.
Üçüncü olarak da üçüncü öncüle ne demişim? Ben istiyorum hafta sonu başlamak. Ya da bunu alternatif olarak arkadaşlar şöyle de diyebiliriz. Wann kann ich anfangen? Ne zaman başlayabilirim? Demek aslında o da olur. Ne zaman başladığını söylemek oluyor aslında. Ne zaman başlayabilirim ne karşı tarafa soruyorum. Bu da olabilir arkadaşlar. Ben hafta sonu başlamak istiyorum. Hatta şuraya şöyle şey de ekleyebiliriz. Olur mu? Geht das? Ya da wann kann ich anfangen? Burada söyleyiniz desin, fragen desin önemli değil. Sonuçta ne zaman başlamakla ilgili bir cümle oluşturdum. Ben hafta sonu başlamak istiyorum, olur mu? Ya da wann kann ich anfangen? Ben ne zaman başlayabilirim? Ne zaman başlayabilirim derken aslında ne zaman başlamak istediğimi söylüyorum. Bu da gayet olur arkadaşlar. Bir cevap rica ediyorum dedim. Saygılarımla dedim ve isim, soy isim yazmayı unutmuyoruz. Resmi mektuplarda isim, soy isim, samimi mektuplarda sadece isim. Aynı hizada yazmaya dikkat ediniz. İsminizi şu köşeye yazmayınız. Dilerseniz şuraya sağ üst köşeye tarih atabilirsiniz. A1, A2 mektuplarında tarih zorunlu değil ama B1 mektuplarında bile arkadaşlar bazı mektuplarda altında tarihi unutmayın yazıyor. Çoğunda yazıyor ama bazılarında yazmıyor. Yazmadığı zaman tarih yazmasanız bile olur. Ama ben B1 mektuplarında önerim garanti olsun diye tarih yazın şu sağ üst köşeye diyorum. Evet, iki tane mektubumuz arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Varsa sorularınız lütfen yorumlara yazınız arkadaşlar. İnstagram hesabımı ve Telegram kanalımın linkini de açıklamaya bırakıyorum. PDF olarak bunları Telegram kanalında bulabilirsiniz. Yine çok özel sorularınız olursa da yoruma yazmak istemediğiniz Telegram'dan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca eğer bu videolarla sınava hazırlandıysanız ve kazandıysanız da onunla ilgili yorumlarınızı, mesajlarınızı, hatta mümkünse sertifikalarınızı bile bekliyorum. Mümkünse bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sınava hazırlanan arkadaşlara bir örnek olsun. Bu videolarla çalışıp kazanabildiğine dair onları da sizlerden bekliyorum. Tabii ki dilerseniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sınava hazırlanan bir arkadaşınız, tanıdığınız varsa da bu videoları lütfen onlarla da paylaşın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.